Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den Kelime-i Şehadet ve onun dil ile ikrarın hükmü bölümünü okuyoruz. otuz yedinci hadis. İbn Ömer radıyallahu anh anlatiyor. Peygamber aleyhissalatu vesselam, ben insanlar Allah'tan başka ilah olmadığına, Muhammed'in de Allah'ın elçisi olduğuna şahit edinceye, namaz kılıncaya, zekat verinceye kadar onlarla savaş etmekte emrolundum. Bunları yaptılar mı kanlarını, mallarını bana karşı korumuş, emniyet altına almış olurlar. İslam'ın hakkı hariç artık samimi olup olmadıklarına dair durumları Allah'a kalmıştır. Bir rivayette de İslam'ın hakkı hariç ibaresi mevcut değildir. Ben insanların Allah'tan başka ilah olmadığına, Muhammed'in de Allah'ın elçisi olduğunu şahit edinceye kadar, namaz kılıncaya, zekat verinceye kadar onlarla savaşmakta etmekte emrolundum. Şimdi buradan şu aklınıza gelmesin. Yani kılıcı bastıracaksın, adama bunu yaptıracaksın değil. Bunun bir örneği yok dünya tarihinde. Ha, bunu Hristiyanlar yapmış ama Müslümanların böyle bir şey yaptığına dair hiçbir rivayet yok. Olsa zaten pireyi deve yaparlar, bunu anlatırlar. Bu şu demek. Biz tebliğ götürmek istiyoruz. Ama oradaki yönetim buna bırakmıyor. Veya arada bir ara yönetim var. Bir sonrakine gidemiyoruz. O durumda cihat ediyoruz. Hani hem oradakilere uygun ortamı hazırlamak, rahat tebliğ yapabilmek için. Gitti mi de kimseye kılıcı bastırıp da, hani bugünkü silahı dayayıp da namaz kıl demiyoruz. Bunun bir tane örneği yoktur. Bakın, bunu diyen olursa şu cevabı verebilirsiniz. Madem böyle yapılmış, böyle bir örnek yok ya, uydurdu ve var dedi. Arkadaş, hep yeni Müslüman olan beldeler tarih boyunca İslam'ı anlatmaya devam ediyorlar kendileri. Daha çok anlatıyorlar. Ya bugün de öyle değil mi? Bakın bir yabancıya, bir Avrupalıya, bir Amerikalıya, bir Avrupa ülkesinden birisine Müslüman oluyor. Arkasından İslam'ı tebliğe hemen başlıyor. E nasıl oldu bu? Bu hep böyleydi ya. Bu hep böyleydi. Kimseyi zorla Müslüman yapma diye bir şey yok. Biz gittik, tebliğ yaptık ve Müslüman oldular. Ondan sonra işte onlar burada samimiydi, yok samimi değildi, gerçekten Müslümandı, o kadar detaya biz giremeyiz. Allah'la onlar arasında kalmış. otuz sekizinci hadis. Ubeydullah İbni Adi İbni Hiyar radıyallahu anh anlatiyor. Peygamber aleyhisselam ashabıyla otururken bir adam gelerek gizlice bir şeyler fısıldadı.
Ne gibi bir sır tevdi etmisti bilmiyorduk. Nihayet Peygamber Aleyhisselam onu açıkladı. Meğerse o zat münafıklardan birini öldürmek için izin istiyormuş. Adama peki o Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in de Allah'ın elçisi bulunduğuna şehadet etmiyor mu diye sordu. Adam hayır o şehadeti ikrar etmiyor dedi. Peygamber Aleyhisselam namaz kılıyor mu diye sordu. Adam hayır namaz da kılmıyor deyince Peygamber Aleyhisselam Allah'ın öldürmekten beni men ettiği kimseler işte böyledir buyurdu. Şarihlerin açıkladığına göre Peygamber Aleyhisselam bu kimse hakkında söylenenleri öldürülmesi için yeterli bulmamıştır. Muhammed arkadaşlarını öldürür dedirtmemek ve böylece insanların kalbinde İslam'a karşı hasıl olabilecek nefrete meydan vermemek için böylesi münafık zanlıları öldürmekten Peygamber Aleyhisselam yasaklanmıştır. Resulullah Aleyhisselam bu münafık, bu münafıktır, müsaade et öldürelim şeklinde gelen mükerrer teklifleri hep aynı şekilde cevaplandırarak hayır ben Muhammed arkadaşını öldürür dedirtmem demiştir. otuz dokuz, otuz dokuzuncu ve sonuncu hadisi okuyoruz. Tarık el-Eşçai adıyla Resulullah Aleyhisselam'ın şöyle dediğini haber verdi. Kim la ilahe der ve Allah'tan başka mabutları reddederse Allah onun malını ve kanını haram kılar. Samimi olup olmadığı meselesi Allah'a aittir. Kim ve başka rivayette kim Allah'ı bilirse diye başlar ve bu şekilde devam eder. Evet, biz o rivayetten okuyalım. Kim Allah'ı bilirse, birlerse, estağfurullah. Kim Allah'ı birlerse, Allah birlerse, birlerse yani. Kim la ilahe der ve Allah'tan başka mabutları reddederse o artık bizim için Müslümandır. Ya yok aslında bu dilinde böyle söylüyor, bu kalbinde kafir. Biz bunun memuru değiliz. Bu hesabını görecek olan Allah, biz değiliz. Kimse buna soyunmasın. Bak buna soyunanlar İslam terör diye bir şeyin ortaya çıkmasına sebep oldular. Alıyorlar ellerine dış güçlerin, istihbaratların verdiği silahları, tekbir getirip kelime şehadet getiren adamı öldürüyorlar. Ve bunu sözde Allah için yapıyorlar. Allah bunların hepsini bertaraf etsin. Velhamdülillah Rabbil Alemin.